Haftamızı açalım, yurda neşe saçalım. Yerli malı dururken yabancıdan kaçalım. Ordu zengin olsun, cebimiz fındık dolsun. Kırılır çıtır çıtır, hem besler hem ısıtır. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Yerli malı haftası kutlu olsun.
Merhaba Hacivat'ım. Merhaba Karagöz'üm. Bugün ne yapalım? Uf, ben de bilmiyorum ki. Canım sıkılıyor. Oh. O zaman oyun değil de ne diyeyim? Bilek güreşi yapalım. Hadi.
Yerli malı haftamızı kutluyorum. Haftamızı açalım, yurda neşe saçalım. Yerli malı dururken yabancıdan kaçalım. İpekli var, yünlü var, pamuklu var, bezli var. Fabrikalar işliyor, öz malım gelişiyor. Yaban malı almayız, düşünmeye dalmayız. Biz tutumlu oldukça hiç de yoksul kalmayız.
Bir varmış da bir yokmuş Anadolu masalları.
Merhaba, benim adım Duru Atar. Şehit Teğmen Uğur Altan İlkokulu'nda 3. sınıfta okuyorum. Şimdi size Altın Balta adlı bir masalı anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ben dedemin beşiğinde tıngır mıngır sallanır iken, küçük bir köyde fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte yaşarmış. Bir gün adam odun kesmek için zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Komşusu nazlana nazlana bin bir dertle baltasını ödünç vermiş. Adam birkaç odun kestikten sonra tam eve dönecekken baltanın kapısı kopmuş ve değirmeni döndüren suyun içine düşmüş. Adam aksakallı, temiz yüzlü değirmencinin yanına varmış. Değirmenciye baltasını vermesi için yalvarmış. Değirmenci değirmeni durdurmuş, elini suya sokmuş ve altın başlı bir balta çıkarmış. "Baltam bu mu?" diye sormuş. Adam, "Hayır, bu değil" demiş. Değirmenci ikinci defa elini soktuğunda bu sefer gümüş bir balta çıkarmış. "Baltam bu mu?" diye sormuş. Adam, "Hayır, bu değil" diye yanıtlamış. Değirmenci üçüncü kez elini dereye soktuğunda demir başlı bir balta çıkarmış. "Baltam bu mu?" diye sormuş. Fakir adam, "Evet, işte bu. Benim suya düşürdüğüm baltam" demiş ve elini değirmenciye uzatmış. Değirmenci onu durdurmuş ve şöyle demiş. "Sen çok iyi yürekli bir insanmışsın. Bu benden sana hediye olsun. Merak etme. O yanında olduğu sürece, onu kullandığın sürece işlerin hep yolunda gidecek." Ve demiş ve altın baltayı fakir adama vermiş. Meğerse baltanın bir bereketi varmış. Adam baltayı kullandıkça evinin bolluğu artmış, zenginleşmiş ve karşısına çıkan bütün fakir insanlara yardım etmiş. Konu komşu da ondaki bu değişikliği fark etmiş. Gidip ona sırrını sormuşlar. Adam olan biten her şeyi anlatmış. Zengin komşusu da bunu duymuş ve onun başına gelenler kendisinin başına da gelsin diye baltasını almış ve Odun kesmeye gitmiş. Baltanın başını çıkarıp suya atmış ve varmış değirmencinin yanına. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de dürüst kişilerin başına.